Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde.
Dünyadan Uzak adlı yeni şarkısı kısa sürede büyük ilgi gören İzzet Yıldızhan, sahilde yürüyüş yaparken kameralara yansıdı.
Abla diyor ki, ya diyor bir şöhret var diyor ama herhalde diyor.
Fazla uzakta arama deseydin abi.
<laughs> Dedim ki herhalde var dedim. <laughs>
Nasılsınız?
Hollywood yıldızları gibi gelince abi oradan.
Aa, teşekkür ediyorum canım benim, sağ ol, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız arkadaşlar?
İyi abi, dünyadan uzak yaşıyoruz.
Dünyadan uzak, evet. Gerçekten zaten o dikkatimi çektiği için yaptım. Gerçekten öyle yani parça bu zamanı çok iyi yansıtan, sözleri inanılmaz ve hepimizi yansıtıyor yani. Hepimiz dünyadan uzak kalmak, bir yer aramak, oradan yani insanların birbirinden kaçması, korku, yani bir korku yaşanıyor yani. Bu pandemi herkesi müthiş derecede psikolojisini de bozdu yani.
Yıldızhan, Dünyadan Uzak şarkısını Pinhani grubunun solisti Sinan Kaynakçı'nın kendisine karşılıksız verdiğini açıkladı.
Sağ olsun Sinan kardeşimi aradım. Dedim ki ya bu parça benim çok dikkatimi çekti. Zaten seviliyor gençlik tarafından da çok dinlenen ve bilinen bir parça ama bizim tarzımızda bir kimse okumamış dedim. Müsaade eder misin dedim okumama. Sağ olsun çok makul ve çok hiç böyle yani insani bir şekilde dedi ki tabii abi ne demek dedi, okuyabilirsin dedi. Biz dedi hiçbir şey de talep etmiyoruz sizden. Hani şarkılarımızı herkes okuyabilir diye bir cümle söyledi. Çok da mutlu etti beni. Çünkü her müzisyen böyle düşünmüyor. Müzik sektörü de kan ağlarken bu anlayışlara ihtiyacımız var. Bir parça okumamız gerekiyor. Adam diyor ki ya ben diyor 10 bin dolar para isterim kardeşim. Öbürü diyor 5 bin TL para isterim. Öbürü diyor 10 bin TL para. Ya bu işler artık bitti. Şunu yapmalar lazım ya. Parçalarımızı doğru, gerçekten iyi yorumcular, iyi sesler okusun diye kendileri bizzat rica etmesi lazım ya.
Diyarbakırlı olan İzzet Yıldızhan'ın çocuklarıyla çektirdiği bir fotoğrafı David Beckham'ın ailesine benzetilmiş ve sosyal medyada Diyarbekım esprisiyle caps'lere konu olmuştu.
Onu çektik kaç sene oldu? 4 sene falan, 4 sene net oldu. Bir de adamları şimdi görseniz, yani 4-5 sene oldu. Aynı öyle resimlerden birer tane çekmiş olduğumdan tekrar çekeceğim. Adamlar beni geçti şu an, kocamanlar ya. Ya tabii güzel bir duygu. Sağ olsunlar takipçilerimiz, sevenlerimiz. Tabii orada çok bizde dalga geçenler de var, çok farklı şeyler de yazanlar var. Olsun, normaldir ya, bunlar çok normal yani.
David Beckham'ın bildiğimiz kadarıyla 4 tane evladı var. Sizde 9 tane evlat var.
Bende 9 tane var.
Mustafa'dır, Aziz'dir falan.
Aa, bendekiler fazla, bendekiler yakışıklı canım yani.
Yakışıklı çocuklar bir yandan.
Oraya bakıyorum biraz, orada bizi yansıtmıyor yani. Bizdekiler biraz iyi yani. Kara kaş, bizde hem sarı var hem siyah var yani. <laughs>
Yıldızhan, Çocuklarının müzisyen olmasını istemediğini ifade etti.
Peki çocuklarınız demişken hani onların müzisyen olmasını istiyor musunuz? Zaten şu anda aslında yeni
Yok, hayır. Hayır, hep söylüyorum. Hayır, kesinlikle değil. Yani müzisyen olmalarını, müzisyen ruhu taşımaları olsun ama profesyonel anlamda böyle bir işi yapmalarını istemem. Yoksa müzik ruhu olan insanlar her zaman çok şeydir. Daha dünyaya bakış açıları farklıdır yani. Ben severim müzisyen insanların ruhlarını. Ama ben bu işi tercih ettirtmem onlara.
İzzet Yıldızhan, yaz sezonunda yapılacak çok sayıda düğün için şimdiden kendisinden gün alındığını belirtti.
Yazla alakalı plan ya tamamen yine konjonktüre bağlı. Yani eğer ki müsaadeler açılırsa biz tabii bir sürü düğün yazdırılmış bize. Yani günler var. Yani bu düğünler iptal mi olacak, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Adamlar kapara göndermiş, günlerimizi kapatmışlar. Yani bu Haziran'dan itibaren bizde bir sürü şey var, düğün var.
Sahne.
Sahne var yani.
Siz de özlemişsinizdir sahneye çıkmayı zaten.
Tabii ki özlenmez mi? Ben hep söylüyorum yani ben bir tek orada çok mutlu oluyorum yani. Her şeyi unutuyorum. Yine de şeye bakacağız. Yani Türkiye'deki sürece bakacağız.
sürece bakacağız.
Yıldızhan geçen yıl bayramda çocuklarına altın hediye etmişti.
Bak. Ay ben de senin gözlerinden öpeyim bakayım, öpeyim. Hah, gel bunu takayım bakayım. Şimdi artık dolar geçen bayramda verdik. Bu bayramda altın.
Sizin bir bayram geliniz de var. Video çekiyorsunuz çocuklarla beraber.
<laughs>
Zam geldi mi zam? <laughs>
Biraz bu aralar işler <laughs> kesat.
Çocuklar fazla bir şey beklemesinler.
Çocuklar fazla bir şey beklemeyin. Biraz işler kesat ama fakat yine de beklenti evlattır.
Evet.
Babadan bekleyecek yani.
Büyükten küçüğe.
Geçen yıl altın vermiştik. <laughs> Tabii.
Oo.
Devir değişiyor aslında. Şimdi Bitcoin, kripto paralar bayağı bir. Kripto paralardan çocukların hesabına
Onlardan isterler mi? Birer tane.
Söylüyorlar, söylüyor.
çağa ayak uydurmak mı diyelim İzzet Bey artık ne diyelim bilmiyorum da.
Ben yine şunu söylerim. Arkadaşlar bu yıl harcırağınız biraz fazla. Siz kendiniz eğer bir yatırım yapmak istiyorsanız alın yapın derim yani.
Ona göre
Aynen.
Yani bayram harçlarını biraz fazla beklesinler o zaman.
kendileri yatır.
<laughs> Ne yapayım yani?
Peki abi, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.